Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuz yetişkinlere özel Arçelik'in 3190 Telve Türk kahvesi makinesini sizlere tanıtacağım. Evet, şimdi sizlerle birlikte kutunun açılışını yapacağız. Öncelikle kutumuzu şöyle açmak istiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi içerisinden neler çıkacak bakalım. Gördüğünüz gibi içerisinde bir adet Türk kahvesi, cezveli Türk kahvesi, bir adet de ölçek hediyesi var. Bunu şöyle kenara alıyorum. İçerisinde şu tam beyaz köpüğü şöyle kenara alalım. Evet, içerisinde bir adet garanti belgesi, bir adet kolay kullanım kılavuzu, bir adet de cezveli hediye edilen Türk kahvesinin küçük bir tanıtım broşürü var. Kahve makinamızın dikkat ederseniz içerisinde 2 adet cezvesi, alüminyum cezvesi, şöyle gösteriyorum arkadaşlar. Tamamı alüminyumdan oluşmakta. Kenarında şu şekilde sapı üzerinde yapacağınız kahvenin şekerli mi, çevirdiğiniz zaman orta mı, az şekerli mi olduğunu gösteren küçük bir yazı var. Şöyle koyuyorum arkadaşlar bunu da. Yine aynı şekilde kalabalık misafirlerinize sade, az şekerli ya da normal şekerli yapabileceğiniz şu şekilde bir cezvesi var. En güzel kolaylığı da bu. Farklı iki misafire aynı anda kahve yapabiliyorsunuz. Yine şöyle dikkat ederseniz şu şekilde açıyoruz ambalajını. Evet. Şimdi cezveleri şöyle gördüğünüz gibi yerine koyuyorum. Biliyorsunuz Arçelik'in telve makinesi dünyada ödül aldı. Çok güzel Türk kahvesi yapacağız. Hatta programın sonunda da hep birlikte kahve içeceğiz sizlerle. Önce size cihazdan bahsetmek istiyorum. Fincanın boyutuna göre tek fincan ya da iki fincan olur. Eğer tek fincan yapmak istiyorsak şu düğmeye, iki fincansa şuradaki düğmeye basıyoruz. Gibi şuradaki düğmemizde 1, 2, 3 yazısı var. Bunlar fincanların ebatına göre eğer küçük fincanınız varsa 1, orta boya 2, 3 numaralı ya da büyük boy fincanımızı kullanacağız. Gibi su haznesini açtık. Şu şekilde doldurabilirsiniz. 3 ayda bir de şu haznenin tamamını çıkartarak gördüğünüz gibi içerisini suyla doldurabilirsiniz. Şurada iki çizgimiz var. Şu seviyeler arasında kalacak. Minimum ve maksimum şu çizgiler arasında suyumuz olmalı. 3 ayda bir tamamını yıkayabilirsiniz. Her defasında, her kullanımda yıkamak zorunda değilsiniz.
Şurada hazne yuvamız var. İki tane gördüğünüz gibi cezveler için. Şunlar da yine pişirme haznemiz. Şurada şeker hatırlatma düğmemiz var. Hafif basılı tutup çevirdiğimiz zaman şekerine göre şekerli, sade, orta ve az şekerli olacak şekilde kahvemizi ayarlayabiliyoruz. Şöyle içerisine yerleştirelim. Ayrıca şu cezvelerimizi kullanırken şu şekilde değil de bakın şu şekilde tutmamız gerekiyor. Ve tamamen gideceği yeri sıfırlamamız gerekiyor. Yoksa cihazımız çalışmaz. Şu şekilde yine gördüğünüz gibi sabit tutuyoruz. Şu şekilde tutmuyoruz. Yine şöyle göstereyim. Şurada ısıtıcı yüzeyimiz var. Bunu pişirme esnasında ya da pişirmemiz bittikten sonra, cezveleri aldıktan sonra dokunmamalıyız. Çünkü o ısıtıcı kısım sıcak olabilir. Şöyle şunu yerine koyalım pişirme haznemizi. Bir de şurada açma kapama düğmemiz var. 0 ve 1, 1 konumuna getiriyoruz çalıştırmak için. Şu şekilde çalıştırırken şunu açıyoruz. Ön panelinden bahsedelim. Az önce su tankımızda gördüğünüz gibi minimum ve maksimum çizgiler vardı. Eğer su haznemizde suyumuz varsa zaten şuradaki ışığımız sabit yanacaktır. Eğer haznemizde su yoksa yanıp sönen bir ışık olacaktır. Bu durumda su yok demektir. Su doldurmalıyız. Şimdi bir kahve hazırlayalım öncelikle. Bunun için önce kontrol etmemiz gereken şey su haznemize su doldurmak. Şu şekilde şöyle hazırlamış olduğum sürahiden şöyle haznenin içerisine dikkatli bir şekilde su dolduruyorum. Tamamını açmamıza gerek yok. Gördüğünüz gibi doldurduğumuz su haznesinin hemen ön kısmında, bu tutma kolunun arka kısmında maksimum ve minimum çizgileri var. Ben şu an doldurduğum suyun maksimum çizgiye gelmesi için bakın görebiliyorum. Maksimum seviyeye gelene kadar suyumuzu doldurmalıyız. Evet. Maksimum çizgiye gelen suyumuzu artık kapatabiliriz haznemizi. Maksimum çizgiye kadar su depomuzu doldurduk. Artık kapatıyorum.
Evet, makinamızı prize takacağız. Arkasından su depomuzu zaten doldurmuştuk. Bundan sonraki aşamamız fincanların su ayarını yapmak. Bunun için su deposunun hemen üzerinde şurada gördüğünüz şu işareti, eğer fincanlarımız orta boysa ya da küçük boysa ya da büyük boysa buradan ayar yapacağız. Bu ayarı da yaparken bu orta boy bir fincan. Çok küçük bir fincan değil ama büyük de değil. O yüzden orta bölüm, yani ikinci kısma getireceğiz. Bunu da ikinci kısma getirirken bizim kutumuzun içerisinde çıkan ölçü kaşığımızın sap kısmını kullanacağız. Şu şekilde ikinci konuma getiriyorum. Artık makinamız çalışmaya hazır. Bunun için kahve haznemizi alıyoruz, pişirme haznemizi. İçerisine hazneye damak zevkinize göre kahve ve şeker koyacağız. İsteğinize göre bir veya iki kişilik malzeme koyacağız. Bunun için önce bize hediye verilen kahveyi denemek istiyorum. Gördüğünüz gibi ilk kez açacağımız için önce şu kapağı, açılış kutusunu şöyle bir açalım. Kahvenizin güzel olmasını istiyorsanız öncelikle kahvenizin taze olması gerekiyor. Taze bir kahvenin içimine doyum olmaz. Ayrıca kahve makineniz daha güzel bir kahve çıkartır. Ben şu anda iki cezveyi kullanacağım. İki fincan kahve yapmak istiyorum. Birincisini şekerli, diğerini ise şekersiz yapacağım. Ayrı ayrı fincanlarımı kullanacağım için öncelikle kişi sayısına göre ölçeği kullanıyorum. Bir kişi, bir fincan, bir ölçek. Şu şekilde üzerine silme yapıyoruz. Evet. Bir kişilik, yani bir fincanlık kahvemizi koyduk içerisine. İsteğe bağlı bunu şekersiz yapacağım. O yüzden şurada gördüğünüz kulpun üzerinde sade, az ve şekerli konumu var. Bunu şekersiz yapmak istediğim için şu şekilde sade konumuna getiriyorum. Hazneyi şeker olmadığı için hemen yerleştiriyorum haznemize. Haznemizi şu şekilde koyuyoruz. Sapını sağa ya da sola değil, tam olarak itiyoruz sonuna kadar ve de şu şekilde tutuyoruz arkadaşlar. Diğer haznemize de şekerli yapacağız. Bunun için de yine bir kişilik bir kahve şöyle silme yapıyoruz. Bunun için de yine şöyle Az şekerli sevdiğimiz için çok az bir şey şeker koyuyorum. Evet, sadece bu kadar. İsteğe göre şeker ve kişiye göre, fincana göre bir ölçü ve haznemizi yerine koyuyoruz. İçerisine su ya da herhangi bir şey koymuyoruz. Kahve makinamızın en güzel özelliği bu. Taşma durumu yok. Suyu isteğimize göre ayarlıyoruz. Burada bunu yaptıktan sonra fincanlarımızın boyutu çok önemliydi. Onu da ayarladığımıza göre artık kahvelerimiz için sadece düğmeye basma zamanı geldi. Şurada her şeyimiz hazır. Düğmemizi açıyoruz. Evet, düğmemizi açtığımıza göre artık kahve seçeneğimizi belirliyoruz. Tek fincan olduğu için tek basıyorum. Aynı anda şuna da basıyorum. Evet. İyi köpük ve lezzet için taze kahve kullanmanızı tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, sesi duyduğunuz gibi kahvemiz hazır. Eğer makinenin içerisinde kahve bu şekilde hazneyi tutarsak piştikten sonra kahvemizin köpüğü sönebilir. Tel ve hazne dibine çökebilir. Bakın kahvemiz, bol köpüklü kahvemiz hazır. Sade kahvemiz hazır. Bol köpüklü. Bol köpüklü kahvemiz hazır arkadaşlar. Yine diğer cezvemiz de hazır. Az şekerli, bol köpüklü kahvemiz hazır. Onu da yine gördüğünüz gibi şöyle dolduralım. Bol köpüklü kahvemiz hazır. Şimdi benim seçtiğim fincan, dikkat ederseniz biraz büyük. Önce tahmin edemedim, belki orta, ama siz kendi evinizdeki fincanların büyüklüğünü herhangi bir seçeneği kullanarak da deneyebilirsiniz. Büyüğü denersiniz, küçüğü denersiniz. Bir iki kullanımdan sonra artık ayarlayabilirsiniz kendinize göre. Pişirme haznemizin dikkat ederseniz yuvası ısı fazla olduğu için tavsiyem size dokunmamanız. İşlemimiz bitmiştir. Artık kapatabiliriz. Kahvelerimizi içebiliriz. Gördüğünüz gibi bol köpüklü kahvemiz. Hepinize afiyet olsun.